Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte ceek V R, Shibarium, Shiba üzerine konuşacağız ve Bitcoin'deki hareketlilik, fiyat hareketliliği ve piyasa beklentisi üzerine değinmeye çalışacağız sizlerle. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de bizlere motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyoruz. Yeni Telegram grubumuz açıldı. Açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuruları veya e, son dakika haberlerini sizlerle paylaşacağız. ceek V R'a baktığımızda günlük fiyat bandı yüzde altı dolar, yüzde altı bandında artmış gözüküyor ve sıfır altı dolarlara doğru hedefine doğru devam ediyor. An itibariyle sıfır elli beş dolarlarda da devam ederken hacminde yüzde altmışlık bir artış, uzun vadede potansiyel fiyat beklentisinin arttığı yönlerde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra ceek V R'ın önemli Metaverse coinlerinden biri olduğunu ve, e, ciddi anlamda beklentisinin ve yatırımcısının da çok olduğunu tekrardan belirtmekte fayda var. Şöyle hemen resmi, e, Twitter sayfasına baktığımızda da son gönderisinin arkadaşlar, e, Binance ve N F T işlemleri üzerine gördüğünüz üzere ceek V R Metaverse N F T'leri ve Binance işbirliği başlığı altında bunu bizlere sunmuş ve bunu göndermiş durumda ve Binance ceek V R işbirliğinin detaylarıyla birlik-, birlikte sonrasında pek bir ses çıkmamış durumda. Gerek, e, Mauricio yani ceek V R C E O'su gerek de ceek V R resmi Twitter sayfasından pek ses çıkmamış durumda. Ancak ceek V R potansiyelinin ciddi anlamda yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Shiba kısmına da baktığımızda Shiba fiyatları bir sıfır silmiş durumda, dört sıfır birlere yüzde yirmilik artışla bir hafta değerinde giderek yükselen grafiği bizlere sunuyor. Uzun vadede beklenti yüksek, Shibarium projeleri ciddi anlamda önemli ki baktığımız zaman da yine Bone tarafından da bir gelişme var. Shiba Inu baş geliştiricisi Bone'yi yeni listeledi açıklamaları var ve gördüğünüz üzere CoinRabbit tarafından bir listelenme haberleri geldiğini geçtiğimiz günlerde karşımıza çıktığını görüyoruz. Ve, e, önemli isimlerden Satoshi Kusama'nın da hızlı bir tavşandan daha hızlıdır diyerekten Bone listelenmesi güzel hissediyor açıklamaları ve Bone üzerine yaptığı açıklamalar bizler için önemli ve değerli. Bunun yanı sıra baktığımızda Shibarium tarafında yakım projelerin değiştirilmesiyle birlikte yakımların artması ve uzun vadede planların pozitif olmasıyla birlikte yatırımcıların yine beklentisi yüksek, eldeki adetleri toplamaya, arttırmaya yönelik çalışmalarda hızla devam ettiğini belirtebiliriz. Bitcoin kısmına bakalım. Kısa bir süre içerisinde kırk iki bin iki yüz dolarlarda, kırk dört bin iki yüz dolarlardayken hızlı bir gerileme ile kırk üç bin sekiz yüz kırk bin, kırk üç bin yedi yüz bantlarına kadar bir yineleme attı arkadaşlar. Videoya geçmeden önce top seviyelerde kırk dört bin seviyelerdeydi, bir geriledi aniden ki Shiba'da da hızlı bir kırılma, ceek V R'da da hızlı bir kırılma olarak bu karşımıza çıkmış durumda.
Bu gerileme yine devam edebilir. Bitcoin'de hala bir e, düzeltme beklentisi bulunduğunu söyleyebilirim. kırk beş bin hedefi olsa da düzeltmenin gelmesiyle birlikte altcoin'lerin de negatif yönlü etkileneceği bekliyoruz. Mega boğa yılı olarak iki bin yirmi dört yılı beklendiği için yılbaşına kadar da bir önemli fiyat hareketlilikleri yine bizlerin gündemine gelebilir ve altcoin'leri de yine pozitif etki bırakabilir. Bu yüzden piyasayı sıkı bir şekilde takipteyiz arkadaşlar. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeleri, kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Yeni Telegram grubumuza da katılırsanız burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuru ve son dakika gelişmelerini paylaşacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.